yirmi beş yıldır içiyorum ben. Ben ona para harcıyorum. O benim başımı döndürüyor.
Hani beni sevmekten hiç vazgeçmeyecektin? Unuttun mu? Unutabildin mi?
Cesaretin var mı aşka? Çarpıyor kalbim bir başka. Sen de böyle sevsen keşke. Desen bana yar.
Bana birazcık sarılır mısın?
Bilmem hangi rüzgar attı, nereden esti tuttun, hangi dalga sayesinde kıyıma kadar vurdun, dön nereden geldiysen eğer.
Delilik eline tuttuğum an, dün gibi bana gülüp ona gittiğin an.
Bizim hikayemiz.
Doğuşum seninle belki ama kıyamet gözümden düştüğün an.
Sen bu hikayede yoksun.
Kimleri yerine koyarmışım ben, kal dedikçe o aktı gözümden. Yanar içim sen sanar kime dokunursan.
Ya ben inanmak istemiyorum. Ya istemiyorum. Ben birine bağlanmak istemiyorum. Ben aşık olmak istemiyorum.
Ben niye hiç hatırlamıyorum ya senin çocukluğunu?
Şu uzun boylu kızı hatırlıyor musun? Hani aşık oldu.
Ceyda mı?
Ha.
Evet.
Demek ki hafızanda bir sorun yok. Sen beni hatırlamıyorsun.
Sarıyorum başa bak yak sigara. Arıyorum bak seni aç bir ara. İçinde kalmasın yarı bir ara. Üzülmem buradan geç bir ara. Saçlarını tokalar sarpa sara.
Kadınından uzak durmazsan mekanına uzaktan bakar durursun. Tüm mekanlar senin olsun Sancar Efe.
Bana yanımdaki yeter.
Cesaretin var mı aşka? Çarpıyor kalbim bir başka. Sen de böyle sevsen keşke.
Adamlık dediğin ağaca benzer. Kökü de sözünde durmaktır. Erkek adam söz verir, adam olan tutar.
Yapmayacağım, sana söz veriyorum.
Verme söz, istemiyorum. Biz mutlu olamayacağız. Bence biz hazır yol yakınken ayrılalım.
Sen de git unut beni.
Gidebilirsin. Herkes gidiyor.
Ben de yangınlar gördüm öylece bırak beni. Sen ateşten korkarsın, kaç kurtar kendini.
Bu kız çok yalnız ya. Bu niye öyle?
Ama yalnızlığımın bir sebebi var.
Neyse böyle.
Üç senedir aynı kişiyi sevip <laughs> kavuşamamak değil.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana biri kapandı.
Niye yaptın bunu kendine?
Sen beni beğenmiyorsun ya. Ben de makyaj yaptım.
Ama bak beğenmediysen ben tekrar yaparım. Tamam ben, ben bir daha yaparım. Tekrar makyaj yaparım. Saçımı daha kısa keserim. Sen de beni beğenirsin, tamam mı?
Cesaretin var mı aşka? Çarpıyor kalbim bir başka. Sen de böyle sevsen keşke. Desen bana.